Fare deneyleri, ardından insan çalışmaları ve şimdi de hala daha süren klinik deneyler semaglutide adlı G L P bir analoğunun ve hatta diğer G L P bir analoglarının Alzheimer ve demans grubu hastalıklar üzerinde oldukça olumlu etkileri olduğunu göstermektedir. Buna ilaveten diyabet sorunu olmayan, yani şeker hastası olmayan kilolu kişilerde kalp krizi ve diğer kardiyovasküler problemlerden dolayı ölüm riskini yüzde yirmi oranında azalttığını gösteren ve diyabet sorunu olan kişilerde ise, yani şeker hastalarında ise kalp krizi ve diğer kardiyovasküler problemlerden dolayı gerçekleşen ölüm riskini yüzde yirmi altı oranında azalttığını gösteren bilimsel, hatta New England Journal'da yayınlanan, e, ciddi çalışmalardır bunlar.